Merhaba arkadaşlar, Kontrolmatik Teknoloji'nin grafiğine geçmeden önce önemli bir iş anlaşması KAP bildirimi vardı. Biraz o detaylara bakalım, sonra grafiğine geçeriz. 2022'den bu yana yatırımcısına yüksek oranda gelir sağladı Kontrolmatik Teknoloji hisse bazında, gerçekten fiyat anlamında. Çinli bir şirketle Çinli Harbin Electric International Company arasında gerçekleşen dev bir enerji depolama tesisi anlaşması hakkında açıklama yaptı Kontrolmatik Teknoloji. Bu devasa projede ana yatırımcı olarak yer alıyor. Kontrolmatik'in de yan bir kuruluşu var, Progresiva diye. Çinli şirketle birlikte Pomega'nın da depolama sistemleri alt yüklenicisi olacak Kontrolmatik'in ve elektrik ve inşaat alt yüklenicisi olarak görev alacağını duyurdu. Ayrıca projenin finansmanının 300 milyon dolarlık kısmının bu Çin'den sağlandığı ve Kontrolmatik'in bağlı şirketi Pomega'nın yerli depolama sistemlerini sağlayacağı da vurgulandı. 2025 yılında devreye alınması planlanan 1 gigahertz'lik depolama tesisinin yanı sıra 250 megawattlık da bir rüzgar enerji santralinin bulunacağı belirtildi. Ve Kontrolmatik bu devasa projenin Türkiye'nin enerji üretimi ve ihracatı alanındaki potansiyeline önemli bir katkı sağlayacağı, aynı zamanda ulusal karbon emisyonu azaltma hedeflerine hızla ulaşılmasına yardımcı olacağı vurgulandı. Projeye ilişkin geçici kabul aşamasının 2027 yılında gerçekleşmesi beklenirken Progresiva'nın bu önemli adımıyla Türkiye'nin enerji arz güvenliğini güçlendireceği öngörülüyor. Evet, önemli bir rakam. 300 milyon dolarlık bu böyle bir rakamların dönmesi Kontrolmatik için iyi bir şey. Fiyatı şu anda bugün biraz pozitif, 275 liradan işlem görüyor. %4 yükselişi vardı bu videoyu yaparken. 266 267 liralık bir direnç vardı. Oraya takılmıştı. Onun üzerine çıkamıyordu. Bugün çıktı nihayet. Şimdi önünde de 290 liralık bir direnç var. Oraya doğru gitmeye çalışıyor. Destek seviyesi de artık şimdi 267 lira oldu. Oradan tekrar destek alıp bu arada yatayda seyrini sürdürebilir. Bizim ilk planda bir önceki zirvemiz olan 294 lira var. 294 liranın ardında da eski zirvemiz, önceki zirvemiz 351 lira. Kontrolmatik'te şimdilik hedef fiyatlar gibi görülüyor. Söyleyebileceklerimiz bunlar. Yatırımcısına bol şans, bol kazanç diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.